17 Aralık soruşturmaları, 17 Aralık dosyaları içerisinde şüpheli olarak adı geçen ve daha sonra aynı torba içerisinde takipsizlikle kurtulan bir kişi bugün bakan <clears throat> Erdoğan Bayraktar'ın koltuğunda oturuyor. O bakan da Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum. Emlak Konut TOKİ'nin bir iştirakiydi. TOKİ'nin iştiraki olan Emlak Konut'un, yani Erdoğan Bayraktar'ın oğlunun ve TOKİ ile bağlantılı iş adamlarının suçlandığı dosyadaki en önemli kurumlardan bir tanesi. TOKİ'nin arazi rantını paylaştığı ve arazi rantı üzerinden, haksız arazi rantı üzerinden bir kısım insanların haksız gelirler elde ettiği ve bunun da siyasetin finansmanı için kullanıldığı iddialarının ayyuka çıktığı dönemde o TOKİ'nin en önemli kurumlarından bir tanesinin Emlak Konut'un Genel Müdürü ve Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı yaklaşık 10 yıl boyunca yapan Murat Kurum o dosyanın şüphelilerinden bir tanesiydi. O da takipsizlikle kurtuldu. Diğer şüpheliler gibi, bakan çocukları gibi, bilhassa TOKİ dosyasındaki müteahhitler gibi o da takipsizlikle kurtulmuştu. Yani aklanmış bir isim değil. O isim bugün Çevre ve Şehircilik Bakanlığı koltuğunda oturuyor. Aslında tartışılması gereken konulardan bir tanesi bu. Erdoğan Bayraktar'ın partide bir kısım insanların hak etmediği koltuklarda oturduğunu, kendisinin hırsızlar çuvalına konularak tasfiye edildiğini, partinin dışına atıldığını söylüyordu. Bundan herkes Egemen Bağış'ı öncelikli olarak anladı. Çünkü Egemen Bağış dışındaki diğer insanlar, diğer adı geçen bakanlar, Muammer Güler ve Zafer Çağlayan, onlar da biraz dışarıda duruyorlar. Egemen Bağış hala partide çok etkin, hala devlette çok etkin. İşte Çekya Büyükelçisi olarak taltif edildi. Evet, Egemen Bağış'a dönük bir kızgınlığı, bir öfkesi, onun imtiyazlı, ayrıcalıklı konumuna Erdoğan Bayraktar'ın öfkelendiğini söylemek doğru ve mümkün ama aynı şekilde Çevre ve Şehircilik Bakanlığı koltuğunda oturan Murat Kurum için de aynı şeyleri söyleyebiliriz. Erdoğan Bayraktar'ın belki de öfkelendiği, kızdığı şeylerden bir tanesi bu. Çünkü kendisiyle birlikte aynı dosyadan yargılanan bir kişi Erdoğan Bayraktar tasfiye edilmişken hırsız çuvalına kendi ifadesiyle konulup partinin dışına atılmışken aynı dosyada Tapeleriyle birlikte bilinen, hakkında bir kısım deliller, tapeler kamuoyuna da yansımış olan ve TOKİ işleri içerisinde en etkin kurumlardan bir tanesi olan Emlak Konut'un Genel Müdürü ve Yönetim Kurulu Başkanı Murat Kurum şu anda Erdoğan Bayraktar'ın koltuğunda oturuyor. Bu da herhalde Erdoğan Bayraktar'ı öfkelendiren konulardan bir tanesi. Erdoğan Bayraktar söylediği şeyler içerisinde şöyle bir haklılık payı var. Zafer Çağlayan, Egemen Bağış ve Muammer Güler direkt rüşvet alan, evlerinde para balyaları ki Muammer Güler'in oğluyla tapesini hatırlıyorsanız oğlum ne var elinde diyor. Oğlu da ya işte 3-5 kuruş bir şey var diyor. Ne kadar oğlum diye üsteleyince 1 trilyon diyor. Düşünebiliyor musunuz? Adamların 3-5 kuruşu bile 1 trilyonmuş. Erdoğan Bayraktar evet rüşvet almadı Reza Zarrab'dan. TOKİ ve arazi rantı üzerinden bir yolsuzluk ve bu da üretilmiş haksız kazancın siyasetin finansmanına yönlendirildiğine dair bir suçlamayla karşı karşıya kalmıştı. Arazi rantı ve arazi üzerinden siyasetin finansmanı işi biraz daha kılıfına uydurulabilen bir konu olduğu için aslında nihayetinde, çünkü belirli kararlar veriliyor. Rüşvetler direkt alınmıyor. Dolaylı rüşvetler var. Arazi rantında oluşan parsayı çok da belli etmeden, çok da su üstüne vurdurmadan paylaşma gibi bir durum söz konusu olduğu için, yani kılıfına uydurmak biraz daha diğerine göre kolay olduğu için Erdoğan Bayraktar bu kadar göğsünü gere gere sanki suçsuzmuş gibi söylüyor. Gerçi suçsuzum da demiyor. Diğerlerinden farklıydım diyor. Benimkisi bir usulsüzlüktü. Evet, usulsüzlüktü ama bazen öyle usulsüzlükler, hele Türkiye'de arazi rantı üzerinden yapılan usulsüzlükleri biliyoruz ki deveyi hamuduyla götürüyorlar. Sevgili izleyiciler, bir diğer konumuz Türkiye'nin tartıştığı önemli konulardan bir tanesi. Bence Türkiye'yi tanımlayan, Türkiye'yi anlatan önemli konulardan bir tanesi. O da 30 Ağustos'la birlikte bir protokol krizimiz oldu. Protokolde Diyanet İşleri Başkanı'nın 42. sıradan 52. sıradan 40 sıra atlayarak 12. sıraya geldiği ve Genelkurmay Başkanı'nın önüne geçtiği haberleri yapılıyor. Sosyal medyada da bununla ilgili geniş paylaşımlar var. Bence bu olayın en komik tarafı ve en zayıf tarafı, asıl tartışmamız gereken başka protokol skandalları var 30 Ağustos bağlamında.
O da şu, hemen hemen bütün hukuk devletlerinde, demokratik hukuk devletlerinde yasama, yürütme ve yargı birbirine eş değerde konumlandırılır ve protokoldeki sıralar da buna göredir. Yani Cumhurbaşkanı birinci sıradaysa meclis başkanı, parlamento başkanları ikinci sırada olur ya da hemen hemen eş değerdedirler. Bunlar üçüncü sırada yüksek yargı başkanları olur, bilhassa Anayasa Mahkemesi başkanı olur. Bu protokol sıralamasında, yani 30 Ağustos'ta sarayda gördüğümüz protokol sıralamasında herkes Diyanet İşleri Başkanı, Genelkurmay Başkanı kıyası yapıyor. Aslında bu iki bürokratın birisi güvenlik bürokratı, birisi Diyanet İşleri Başkanı. Bunun çok da önemli olmadığını düşünüyorum ama tabii ki Türkiye'deki o eski refleksler açısından baktığımızda çok önemli gibi duruyor. Bilhassa olaya ideolojik yaklaşanlar açısından bu çok anlamlar ifade ediyor filan ama gerçek demokratik hukuk devleti açısından baktığınızda asıl büyük skandal AKP Grup Başkan Vekilinin, Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın, Yargıtay Başkanı'nın, Danıştay Başkanı'nın önüne geçmiş olması. Protokolde Anayasa Mahkemesi Başkanı AKP Grup Başkan Vekilinden daha sonra anons edildi. Olayın vehametini düşünebiliyor musunuz? Yani normal şartlarda Cumhurbaşkanı'yla, Meclis Başkanı'yla denk olması, denk görülmesi gereken bir erkin yöneticileri, yargı erkinin yöneticileri AKP Grup Başkan Vekilinden bile daha geriye düşmüş durumdalar. Bunu tartışırken insanlar, biraz önce arkadaşlar bir fotoğraf getirdiler. O fotoğrafı tekrar getirsinler. Yanlış hatırlamıyorsam Kazan AKP ilçe başkanı, yanındaki de el pençe divan şeklinde duran kişi de ilçenin Cumhuriyet Savcısı. Yani tabandaki, yereldeki, lokaldeki şey, fotoğraf neyse yukarıdaki en üstteki tavandaki fotoğraf da aynı. AKP Grup Başkan Vekili Mahir Ünal Anayasa Mahkemesi Başkanı'ndan önce protokol sırasında geçti. Aynı şekilde ilçelerde de gördüğünüz gibi protokol bu şekilde hayata geçiyor. Önemli ayrıntılardan bir tanesi de şuydu sevgili izleyiciler. Sarayın İdari İşler Başkanı, yani Metin Kıratlı, Sedat Peker'in açıklamalarından bilhassa Suriye odaklı, Suriye'de yapılan gayri hukuki, gayri kanuni, uluslararası hukuk açısından da suç olarak nitelendirilebilecek birçok akçalı işin merkezinde bulunan kişi diye dikkat çektiği Metin Kıratlı, Metin Kıratlı'nın oturduğu koltukta Genelkurmay Başkanı'nın önünde 12. sırada protokol sıralamasında kendisine yer bulmuş. Önemli bence noktalardan bir tanesi bu. Sarayın bir bürokratı bile, yani sarayın işlerini, idari işlerini çekip çeviren birisi bile bürokraside Genelkurmay Başkanı'nın, kuvvet komutanlarının önüne geçirilmiş durumda. Evet sevgili izleyiciler, bugünkü Nöbetçi Editör programının da sonuna geldik. Kanalımıza abone olursanız bizi beğenilerinizle, yorumlarınızla ya da beğenmediğiniz noktalarla yönlendirirseniz mutlu oluruz. Kanalımıza abone olursanız ve bildirimleri açarsanız size çok hızlı bir biçimde ulaşma imkanını bize vermiş olursunuz. Hepinize iyi haftalar diliyorum.